Adı Öz Odin. 2022 yılının 37. tayı. Doğum tarihi 14 Ocak 2022. Babası Odin Han, anası Özbegüm. Bu tayımızın cilago yüksekliği 155 cm, göğüs çevresi 174 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Gelibolu, Bir Matra, Fordatek, Tor, Kapadokya, Sarus, Kenan Bey, Feridun Abi, Demre ve Şerife Abla isimli taylarla babadan kardeştir.